Sayın Sezayi Çetin, Odak Haber, 59 Haber YouTube ortak yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Süleymanpaşa, AK Parti Süleymanpaşa Belediye Başkan Aday adayı olarak bir yola çıktınız. Bugün de bizlere konuk oldunuz. Öncelikle programımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bugün farklı bir kulvar izleyeceğiz. Bugün pek siyasete girmeyeceğiz. Bugün Sezayi Çetin'i bir aile babası olarak Sezayi Çetin'i tanımaya çalışacağız. Sezayi Çetin kimdir? Aile babası olarak Sezayi Çetin kimdir? Bize biraz kendinizden, özel hayatınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii. Öncelikle beni misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben 1970 yılında Keşan'da dünyaya geldim. 83 yılında, yani 13 yaşındayken de Tekirdağ'da devlet parasız yatılı kazanıp Tekirdağ'da İmam Hatip Lisesi'nde orta 2'den burada başlayarak 89 yılında buradan mezun oldum. Daha sonra yerel yönetimleri bitirdim Anadolu Üniversitesi'nde. 19 yaşında ticarete başladım. Ticaretle birlikte tabii Tekirdağ'da ikamet eden bir vatandaş oldum. Dolayısıyla buradan sonra 25 yaşında askere gittim. Üniversiteyi okuduğumdan dolayı 25 yaşında askere gittim. Daha sonra askerden geldikten sonra da evlendim. 27 yaşında evlendim. Eşim Keşanlı. Ben kendim olduğum gibi eşim de Keşanlı. 3 tane evladımız var. Kızım Namık Kemal Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik mezunu. Aynı zamanda çocuk gelişim mezunu. Şu an halihazırda çalışmıyor. Bir diğer oğlum da Konya'da Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okuyor 4. sınıfta. Diğer üçüncü oğlum, üçüncü çocuğum da Ahmet Emin. O da Tekirdağ Anadolu Lisesi'nde lise 1'de, yani 9. sınıfta okuyor. Ben nasıl bir babayım? Tabii ben kendimi çok iyi anlatabilirim, rol model oluşturabilecek babalık konusunda diyebilirim ama bunu tabii eşimle çocuklarıma sormak lazım. Yapı olarak böyle çok agresif bir yapım yok. Sakin bir yapıya sahip olduğum kanaatini taşıyorum. Tabii uysal bir koyunum. Kesilmeye gelir fakat itilmeye gelmez bu baş misali. Bende vücut bulmuş bir halidir bu. Bizim burada çok klasik bir söz vardır. 40 kralla barışık diye. Evet, insanları böyle kategorize edip seçkin değilimdir dostluk konusunda. Sadece bir şey vardır. Hayata aynı pencereden bakabildiğim insanlarla dostluk kurmaya çalışırım. Özelinde de Tekirdağ'da çok dostlarımız vardır. Ama tabii bununla birlikte okul yıllarından, özellikle lise yıllarından tanıdığım arkadaşlarımla olan dostluklarımı, arkadaşlıklarımı devam ettiriyorum.
Bunlarla halen işte 13 yaşlarda, 15'li yaşlarda, 20'li yaşlarda karakterimin olgunlaştığı çağlardaki edindiğim dostlukları hala devam ettiriyorum. Özellikle 5-6 arkadaşımızla haftada bir olmasa bile ayda bir muhakkak görüşüyorum. Onlarla yaklaşık 25-30 yıldır mutat bir şekilde görüşüyorum. Onlar ya bana gelirler ya ben onlarla ortak bir yerde buluşup görüşürüz. Dolayısıyla dostluklarımı devam ettiririm. Yani vefalıyımdır bu konuda. Bunu benden, kendi söylemimden ziyade arkadaşlarımın çok dile getirdiğini bilirim. Ama bazen de işte dost oldukları insanlarla ayrışabiliyorsunuz. Özellikle siyasette dostluklar menfaate dayalı gibi görünür ama benim nazarımda böyle bir kimse yoktur. Kimseye bu pencereden bakmam. İnsanla ilişkilendirdiklerimde de bu çizgi üzerinden devam etmem. Tamamen samimiyet üzerinedir benim dostluklarım. Böyle bir yapım var.
Bildiğim kadarıyla siyasette de eskisiniz. Siyasi yaşamınız da eskiye uzanıyor. Kısaca siyasi hayatınız hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Şöyle aslında çok kaba bir tabirle biz sıradan bir gençlik hayatı yaşıyorduk. Çok fazla böyle siyasi pencereden hayata bakmıyordum. Özellikle o dönem 20'li 21'li yaşlarda bir arkadaşım beni siyaset mecralarının olduğu yerlere götürmek, davet etmek istediğinde çok rağbet görmedi benim açımdan. Fakat bir gece nasılsa bir yere gittik, bir toplantıya. Ben de dahil oldum. Ortam hoşuma gitti. Konuşulanlar ilgimi çekti. Dolayısıyla bu şekilde bir başlangıç oldu. Bütün gençlerin çok hoşuna giden, özellikle siyasete biraz ilgisi olan insanların bayrak asmak, işte propagandalara katılmak, o büyük diye sıfatlandırdığımız insanların konuşmaları, özellikle böyle heyecanlı olan konuşmalar, iyi hatiplerin konuşmaları rol model oluşturuyor ve keşke ben de böyle yapabilsem gibi bütün gençlerde var olan duygu bende de hasıl oldu. Dolayısıyla ben 21 yaşında bayrak asarak siyasete başladım. Sonra tabii ilçe yönetimlerinde bulundum. Bahsettiğimiz dönem kaç yılları? 97-98 yıllarında ilçe yönetiminde, 99 yılında da Fazilet Partisi'nde il başkan yardımcılığı görevine çok genç yaşta olmama rağmen, çünkü o dönemde yönetimde özellikle il başkan yardımcıları, mübalağa etmiyorum, çoğu benim babam yaşında abilerimizdi. Tabii bizim için de bu tecrübe konusunda kesinlikle iyi bir süreç oldu o dönem.
Bununla birlikte ondan sonra tabii çocuklarımızın ufak olması, işlerimin yoğun olması, özellikle 30'lu yaşların başında ticari manada işlerim yoğundu. Dolayısıyla 2005 yılına kadar siyasette bir fetret devri benim açımdan yaşandı. O dönemde bir boşluk oldu. 29'da 35 yaşlarım arasında siyasi olarak hiçbir faaliyetim olmadı. 2005 yılında dönemin belediye başkanı Sayın Ahmet Aygün'ün telkinleri, teklifleriyle AK Parti ilçe yönetimine girdim. Bu manada referans olmuştur bana. Sonra da tabii 2005 yılında girdikten sonra işte 4 ay öncesine kadar fiili olarak AK Parti'deki görevlerim devam etti. Seçim İşleri Başkanlığı yaptım bir dönem. Bir dönem Teşkilat Başkanlığı yaptım. Bir dönem Belediye Meclis Üyesi Grup Başkan Vekilliği görevlerinde bulundum. 2019 yılının Ocak ayından itibaren de 2023 yılının Ağustos ayının 18'ine kadar fiili olarak ilçe başkanlığı görevini yerine getirdim. Bu şekilde bir siyasi hayatımız var.
Sezayi Çetin'in bir günü nasıl geçiyor? Bir haftası nasıl geçiyor? Bize böyle bir özet yapsanız nasıl bir özet yaparsınız?
Şimdi tabii insanların normal böyle sıradan yaşantıları vardır ama özelinde insanların renkli hayatları vardır. Kimsenin hayal etmediği veya kimsenin tahmin etmediği diyeyim. Hayal etmek demeyelim, çok üst çıtadan bir hayat sürdürdüğümüzü kimse söyleyemez. Kendimiz de bunu dile getirmemiz böyle bir şey mümkün değil. Ben her sıradan vatandaş gibi bilemiyorum tabii insanların yatma, kalkma zamanları, saatleri farklılık arz edebilir. Özelimde ben sabah saat 6 gibi uyanırım. Saat 7, 7.30 gibi iş yerimde olurum. Tabii bu ilçe başkanlığım döneminde bunu yaptım dersem yalan söylerim. Çünkü öyle bir imkan yoktu. Ama saat 7 ile 7.30 arasında iş yerimde olurum. Özellikle şu an şu 4 aydır boşta olduğum için, resmi bir sıfatım olmadığı için, bu manada da resmi bir uğraşım olmadığından dolayı saat 2'ye kadar yaklaşık iş yerimde duruyorum. 2'den sonra özellikle belediye başkan aday adaylığımı açıkladıktan sonra 2'den sonra işte bir takım siyasi etkinliklerimiz oluyor. Özelinde de böyle yıllardır görüşme konusunda aksattığımız dostlarımızla birebir görüşmelerimiz oluyor. Bununla birlikte tabii siyasi çalışmalarımız oluyor. Çünkü bu sıfata haiz olduğumuzdan dolayı şu an belediye başkan aday adayı toplumun değişik kesimleriyle görüşmeye gidiyoruz. <coughs> Bununla birlikte tabii akşam minimum en iyi ihtimalle saat 10.30-11'den önce de eve gelme şansım olmuyor. En büyük lüksüm ne derseniz pazar sabahleyin, pazar sabahı çocuklarımla beraber ailece kahvaltı etmek herhalde 5 yıldızlı bir otelin zengin menüsünden daha büyük haz verdiğini bana kimse inkar edemez. Ben de bunu doya doya yaşıyorum.
Bu tabii benim merakım, özellikle bu soru benim merakım, o yüzden soruyorum.
Evet.
Sizi tanıyanlar, sizle muhabbet olanlar, sohbet olanlar bilir ki Sezayi Çetin konuşmaya başladı mı ya güzel bir hikaye anlatır ya bir özlü söz anlatır.
Evet.
Bu kadar özlü sözü nasıl edindiniz? Mesela hiç gün görmemiş sözler sizi <laughs> gördüğümde duyuyorum.
Evet.
Okuyor musunuz? Özellikle duyduğunuzu mu kafanıza yazabiliyorsunuz? İzliyor musunuz? Nasıl bir öğrenme metodunuz var? Onu merak ediyorum.
Yani çok Allah'ın bildiğini kuldan saklamamak lazım.
Bir de birkaç tane böyle orijinal bir söz istiyorum sizden.
Evet. Yani Allah'ın bildiğini kuldan saklamamak lazım. Çok iyi bir okuyucu olduğumu iddia edemem. Ama çok iyi bir dinleyici olduğum konusunda kesinlikle iddialıyım. Bununla birlikte iyi bir gözlemci olduğum kanaatini taşıyorum. İnsanları dinlerken özellikle güzel anlatabilen, yani heybesindekini iyi servis edebilen insanları kesinlikle gıpta ile izlerim. Dolayısıyla Allah'a hamd ederek söylüyorum, hafızam da iyidir. Dolayısıyla duyduğum bu sözleri kesinlikle unutmam. Örnek vermem gerekirse bir gün memleketim olan işte Keşan'a annemi ziyarete gittiğimde o gün Tekirdağ'a dönmem gerekiyor. Saat vakit geldi. Dönüyorum. O sırada da çok samimi olduğum Çanakkale'nin Çan ilçesinde bir kaymakam arkadaşım vardı. Beni aradı. Sezai Bey, Keşan'da olduğunuzu duyduk dedi. Size kahve içmeye gelmek istiyoruz, uygunsanız dedi. Hayır diyemedim. Olur dedim. Kaçta gelirsiniz dedim. Takriben saat işte beni aradığında saat 11 gibiydi. Saat 1:30 gibi sizin orada oluruz, Keşan'da oluruz dedi. Olur dedim. Benim için uygun dedim. Fakat döndüm. Hayır diyemediğim için Tekirdağ'a geleceğim. Bir saatlik bir yol. Burada bir tane sevdiğimiz bir arkadaşımızın cemiyeti var. O adeti yerine getirip tekrar Keşan'a dönmem gerekti. Günübirlik de olsa. Çıkarken anneme dedim ki, dedim böyle böyle bir durum hasıl oldu. Şimdi zor bir durum dedim. Hiç unutmadığım ve hiç de hayatımda duymadığım bir atasözünü duymuş oldum. Öyle evladım dedi. Deveciyle arkadaşlık yaparsan havlu kapını yüksek tutmak zorundasın dedi. Döndüm geri, bir daha söyle dedim. Ben bu kadar atasözü bilen birisi ilk kez duyuyorum. Deveciyle arkadaşlık ediyorsan avlu kapını büyük tutmak zorunda, yüksek tutmak zorundasın dedi. Evet, mantıklı bir söz. Neden? Kişi deveci gelirse devesinle beraber gelecek. Dolayısıyla da havlu kapın yüksek olmak zorunda. Bu tür işlere de soyunan insanlar vakit konusunda ve nakit konusunda çok fazla dem vuramazlar. Bu işlere talip oluyorsanız, yapmanız gereken ona göre kendinizi bir konjonktör belirlemeniz gerektiğini biliyorum.
Yurt dışı ziyaretleriniz oluyor tabii ki, görüyoruz bazen biz de sosyal medyadan. İyi bakan iyi görür. Yurt dışında gördüğünüz, bu da Süleymanpaşa'da olmalı dediğiniz, belediye başkanı olduğunuzda da bunları şehrime kazandırmalıyım dediğiniz neler var?
Tabii şöyle yurt dışına bazen belediye meclis üyesi sıfatıyla bazen de böyle gezmek için gittiğimiz zamanlar oldu. Çok yerler gezdim dersen yalan söylemiş olurum. Özellikle gittiğimiz yerlerde kültürü, dini, dili farklı milletlerin yaşadığı ülkeleri de gördük. Tabii baktığınız hani diyorsunuz ya herkes görür fakat herkes bakarak yani düşünerek bakamayabilir. Özellikle yine siz benim muhalefet anlayışımı belki şu an gözler önüne sereceğim ama özellikle Balkan ülkelerine gittiğimizde orada da bizim özellikle meclis üyeliğim döneminde gidince dikkatimi çeken orada heykeller olmuştu. Fakat oradaki yetkili işte tercümanlık yapan kişiye sorduğumda bunlar kimdir? Yani bu heykelleri buraya koyduklarında işte buranın ilim alanında bu şehre katkı sağlamış kişisi veya işte ülkeye katkı sağlamış kişi bu şehirde doğmuş, bu beldede doğmuş veya bu beldede yaşamış gibi. Örneğin nasıl bizim burada Rakoçi varsa buralı değil ama işte Macaristan'daki olaylardan dolayı Tekirdağ'a sığınmış bir Macar prensinin heykelinin burada olması çok tabiidir. Çünkü buradaki kültüre katkı sağlaması açısından. Bunlar çok dikkatimi çektiydi orada. Bununla birlikte tabii bazı değerlerini koruyorlar. Özellikle bazı şehirler. Bizim burada maalesef ki göremedim. Özellikle bir belediyenin reklamını yapmak adına değil, kaldı ki hiç böyle bir şey reklam yapmak olsa yapmamak için bin bir çaba sarf ederim. Eskişehir'de Odunpazarı diye bir ilçe var. Muhakkak sizler de gitmişsinizdir. Neden bizim şehrimiz olan işte Peştemalci Caddesi'nde Ertuğrul Mahallesi'nde 10 yıla yakındır Büyükşehir Belediyesi'nin devasa bütçesiyle sadece 5 evler adı altında şahsi misafirlerini karşılayıp orada günü kurtarmanın peşinde olunan bir belediye anlayışıyla değil, bu bölgeyi bu manada dizayn edilse veya bu yönde katkılar sağlanmış olsa ilk önce şehrin turizmine ciddi katkı sağlanacaktır. Öbür yanda da bir eski şehrin hangi hüviyet içerisinde olduğunu yeni neslin görmüş olabileceğini, öbür tarafta da bu şehre büyük katkılar sağlayabileceğini düşündüm. Bunun muhakemesini yaptım kendi benliğimde. İnşallah bir gün göreve gelirsek bu yönde kesinlikle çabalarım olacağını buradan da bu vesileyle de millet duymuş olur. Benim de önceliklerim arasında olduğunu da bilmenizi isterim.
Meclis üyeliği yaptınız. Hatta partinizin grup sözcüsüydünüz.
Doğru.
Bu dönemde etkili bir
İlçe başkanı.
Başkanlık yaptınız. Mecliste etkiliydiniz. Mevcut belediyenin birçok eksiğini eleştirdiniz. Bu dönemde yerel yönetimlere ilişkin bir tecrübe kazandınız mı? Yani bir belediye başkanı olduğunuzda belediyeye farkındalık oluşturmak adına neler yapacaksınız?
Şöyle tabii projelerimi şu an böyle somut olarak burada açıklamamın çok uygun olmayacağı kanaatini taşıyorum. Şundan dolayı yani peki yani çok sır bunlar, devlet sırrı gibi kimseye söylemeyip de o gün geldiğinde Nasrettin Hoca misali hani bir yere gittiğinde kilimi kayboluyor. Bak görürsünüz ben neler yapacağım eğer bulunmazsa o kilim kim? En sonunda kilim bulunup getirildiğinde hocam diyor, heybesi daha doğrusu kilim demeyeyim de ne yapacaktım, ne yapacaktım diyor. Yeni bir tane heybe alacaktım. Bir şey yapacağımdan yok. Bu manada değil ama Tekirdağ'da, Süleymanpaşa'da olur da bu görev bana tevdi edilir. Milletin nazarında da itibarım olup somutlaşıp belediye başkanı olduğum takdirde kesinlikle bu şeyle alakalı hayallerim var. Kendime göre projelerim var. Bu şehri tabii sadece belediye başkanları efendim yollarını yaptım, bu kadar kaldırım yaptım, bu kadar yol açtım. Evet, bunlar olması gereken asli unsurlardır, asli görevlerdir. Belediye başkanları bazen öyle işler yapar ki o şehrin turizminden tut ekonomisine kadar ciddi katkılar sağlar. O şehrin fiziki değişimine ciddi katkılar sağlar. Biz belediye meclis üyeliği bana bu manada ciddi katkı sağladığını, özellikle tecrübe edinmeme sebep olduğunu, vesile olduğunu kesinlikle dile getirmem gerekiyor. Siyasi yönden zaten partinin teşkilatlarında fiili olarak görev yapmış olmam teşkilat yapısını A'dan Z'ye kadar tanımama vesile olmuştur. Ama belediyecilik çok farklı bir şey. Özellikle teşkilatla kıyasladığımız zaman teşkilatta yaptığınız söylemler, eylemler ve yaptığınız icraatlar direkt sizi ve teşkilatı sadece ilgilendirebilen konular. Kaldı ki böyle çok gayri ahlaki bir duruşunuz veya bir etkininiz demeyeyim de fiiliyatınız olmadığı takdirde partiyi çok fazla bağlamayabiliyor. Ama belediyede yaptığınız ve yapmadığınız her şey topluma etki edebiliyor, müspet veya menfi yönde. Örneğin 2004-2009 yılları arasında burada AK Partili kadroların burayı yönetmesi şehre fiziki olarak ciddi katkılar sağladığı kanaatini taşıyorum. Bu benim penceremden böyle gözüküyor veya oturduğum yerden ben bunu görüyorum. Yine 2019-2023 özellikle bugüne kadar AK Partili kadroların Süleymanpaşa'yı yönetmesi bu şehirde taraflı tarafsız herkesin beğenisini ve takdirini topladığını biliyorum. Dolayısıyla ben kendim de bu kültürün içerisinde yoğrulmuş biri olarak bu kültürü özümsemiş ve hayatına da şiar edinmiş biri olarak belediyecilik konusunda Bilgilerim olduğu gibi bu manada donanım sahibi olan insanlara da ulaşmam ve onlarla çalışma imkanımın da çok olacağı kanaatini taşıyorum. Dolayısıyla ben Süleymanpaşa'da özellikle belediye başkanlığı görevi bir gün bize nasip olursa 5 yılın sonunda sadece bu şehrin fiziki değişimine katkı sağlayan değil, gönüllerde de yer edinmiş bir belediye başkanı olarak var olabileceğime inanıyorum.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Dolu dolu bir yayın oldu. Siyasi hayatınızda başarılar dileriz. Allah utandırmasın <laughs> diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de beni misafir ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bizi seyreden herkesi saygıyla selamlıyorum.